Merhaba, ben Kutay Kösem. Geçen haftaki bölümümüzde ikinci el bir makine alırken dikkat edilmesi gereken şeylere bakmıştık. Bu seferki bölümümüzde de ikinci el bir lens alırken dikkat edilmesi gereken şeylere bakacağız. Aynı fotoğraf makinelerinde olduğu gibi lensler de hani hem fotoğraf makinesi hem video kamera lensleri de maalesef ülkemizde aşırı derece pahalı. Ve bu yüzden çoğumuz mecburen ikinci ellere yönelmek zorunda kalıyoruz. Peki ikinci el bir lens alırken ilk olarak neye bakabiliriz? Diyelim ki bu konuda bir fikrimiz yok, tecrübemiz olmadı. İlk defa ikinci el bir lens alacağız. Alacağımız lensin ilk olarak bakacağımız şeyi tabii ki kozmetik olarak dış görünüşü olacaktır. Yani lensin gövdesine, lensine, ön tarafına, arka tarafına, optiklerine bakarak ilk başta kabaca bir fikir edinebiliriz lensin ne kadar temiz durumda olduğuna dair. Üzerinde fazla çizik olmaması, çarpma izlerinin olmaması güzel haber. Bu fiziksel incelemeyi yaparken de lens hani eğer dijital uyumlu bir lensle muhtemelen daha oluşmamıştır ama özellikle eski lenslerde yosun gibi, hani yosun benzeri, mantar benzeri şeyler oluşabiliyor. Ve bu da zamanla tabii hem optiklerinize zarar veriyor hem lensin iç mekaniklerine zarar veriyor. Öyle bir şeyin olup olmadığına emin olmak için dikkatlice bakmanızı öneririm. Daha sonra lensin üzerindeki oynayan kısımların sorunsuz bir şekilde çalıştığından emin olmak isteriz. Örneğin varsa zoom halkası, zoom halkasını baştan sona getirerek bunu pürüzsüz bir şekilde yapabiliyor mu buna bakabiliriz. Onun dışında netleme halkasını kontrol edebiliriz. Netleme yaparken herhangi bir noktada sıkışma var mı? Bir yerde takılma yapıyor mu? Buna bakabiliriz. Onun dışında otofokus varsa lensimizde, alacağımız lenste onun geçirme düğmesinin düzgün çalışıp çalışmadığına veya işte imaj sabitleme varsa onun düğmesinin düzgün çalışıp çalışmadığına, hani fiziksel olarak çalışıyor mu çalışmıyor mu bunlara bakabiliriz. Bundan sonraki adım olarak lensi kendi kullanacağımız makineye takarak tüm bu fonksiyonların çalışıp çalışmadığına, doğru şekilde çalışıp çalışmadığına bakmak isteyebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Makineye taktıktan sonra lensi işte ilk başta makineyle iletişim kurup kurmadığına bakalım. Makine bakalım lensi gördü mü? Gördüyse değerleri doğru olarak yansıtıyor mu bize? İşte diyafram değeri olsun, zoom değeri olsun. Bunları doğru olarak görüyor mu? Otofokusu çalışıyor mu? Bunlara bakabiliriz. Mesela ilk olarak diyaframın nasıl çalıştığını görmek istiyorsanız, çalışıp çalışmadığını daha doğrusu, makinenizi taktıktan sonra farklı diyafram ayarlarında fotoğraflar çekebilirsiniz. Hatta bu diyafram değişimini kendiniz görmek istiyorsanız lensiniz makineye takılıyken makinenizdeki alan derinliği ön izleme düğmesine basılı tutarak diyafram değiştirirseniz hani lensin içine bakarak o diyaframın kapanıp açıldığını görebilirsiniz. Aynı şekilde bazen diyafram yapraklarından bazıları takılmalar yapabiliyor. Tam olarak kısılmıyorlar. Bunun düzgün olduğunu nasıl anlayabiliriz? Kısık diyaframda bir bokeh fotoğrafı çekerek, yani bir ışık kaynağını bulanık şekilde çekerek bunu görebiliriz. Ve bokehin şekline bakarız. Ne kadar düzgün. Tabii ki kısık diyaframdaki bokehler köşeli köşeli olacaklardır. Ama bu köşeli şekil eşkenar bir şekil mi? Açıları aynı mı? Buna bakarak en azından diyafram yapraklarının düzgün şekilde kapanıp kapanmadığını anlayabiliriz. Peki lensin diyaframı düzgün çalışıyor diyelim. Bu sefer otofokus kontrol etmek isteyebiliriz. Otofokus kontrol etmek için de çok pratik bir yöntem var aslında. Daha doğrusu aslında bunu da anlatmadan önce otofokusta ne gibi bir problem olabiliyor ondan bahsedeyim. Otofokus çalışıyor gibi gözükebilir ama netlemeyi mükemmel yapıp yapmadığından emin olamayız.
Bunun için de benim tavsiye edeceğim şey makineyi 45 derece açıyla en yakın mesafeden, yani netleme mesafesi olarak izin verdiği en yakın mesafeden bir cetveli çekin. Ve otofokus noktalarından birini atıyorum tam 10 cm işaretinin üzerine getirin. Otofokus yapıp fotoğraf çekin. Ve daha sonra bu fotoğrafa bakın. Yakından bakın. Ve bu sayede görmek isteyeceğiniz şey, eğer gerçekten otofokus noktası tam olarak hedeflediğiniz yere netlemiş mi? Veya biraz ön tarafa mı veya biraz arka tarafa mı netlemiş? Bunu bilerek lensin front focus veya back focus denen problemlere sahip olup olmadığını görebilirsiniz. Ve bunu da makineniz izin veriyorsa söz konusu lens için telafi etmeniz mümkün. Yani makinelerde şöyle bir özellik var, bazılarında bazılarında yok. Taktığınız lensin otofokusu mükemmel değilse onu kalibre etmenizi ve lense göre bunu doğrulamanızı sağlıyor. Böyle bir imkan varsa çok da problem olmayabilir böyle bir durum. Yoksa da en azından göz önünde bulundurmanız gereken bir durum olabilir bu. Peki lensi fiziksel olarak incelediniz, bir sıkıntısı yok. Tüm fonksiyonlarını kontrol ettiniz, sorunsuz çalışıyor. Bu noktada aslında bahsetmek istediğim şey belki de en başta söylemem gereken fiyat konusuyla ilgiliydi. Bunu aslında bir önceki videomda da söylemek istiyordum. İkinci el makine videosunda ama unutmuşum. Şöyle bir durum var. Eğer ikinci el bir ekipman alacaksanız, bu fotoğraf makinesi olabilir, lens olabilir, flash olabilir, ışık olabilir, herhangi bir şey. Mutlaka araştırırken fiyat konusunda çok detaylı bir araştırma yapın. Yani alacağınız şeyin gerçek piyasasını öğrenin ki alacağınız ekipmana gereğinden fazla para vermeyin. Çünkü ikinci el alım satımlar her zaman çirkin şeyler doğurmaya müsait durumlar. Hani satıcılar bazen çok abartı fiyatlar söyleyebiliyor veya alıcılar saçma sapan fiyatlar öneriyorlar. Hani şu fiyat olur mu, bu fiyat olur mu gibisinden. Veya işte pazarlık payı diye benim iğrendiğim bir şey var. Hani adam bir fiyat koyuyor, pazarlık payı vardır. Lan ben mecbur muyum senden kazık yememek için seninle 2 saat laf ebeliği yapmaya? Ben sevmiyorum. Yani dediğim gibi bir şey alacaksanız fiyatını araştırın. Alma kararınızı mutlaka etki etsin bu. Özetleyecek olursak ikinci el lens almak aslında akıllıca bir şey. Çünkü makineler sürekli gelişiyorlar, sürekli yenileri çıkıyor ama lensler için durum böyle değil. Lensler çok daha uzun dönemde kullanılan şeyler ve sürekli güncellenmedikleri için bir lens alıp çok uzun süre kullanabilirsiniz. Dolayısıyla ikinci el bir lensi, eğer ihtiyaçlarınıza uygun bir lensi kusursuz bir durumda bulursanız almak mantıklı olabilir. Umarım ben bu videoda size ikinci el bir lens bakarken, alırken nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda fikir vermişimdir, bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen paylaşın ki daha fazla insan bundan faydalanabilsin. Tabi beğenmeyi de unutmayın. Onun dışında beni takip etmek istiyorsanız videolarımı YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Ve eğer hani bu video serisine destek olmak istiyorsanız da videonun açıklaması kısmında bir link var. Oradan nasıl yapabileceğinizi görebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.